Merhaba, ben Tugba Moripek. Uyku öncesi uygulayabileceğiniz kısa bir yoga pratiği yapacağız bugün. İhtiyacınız olan tek şey mat. Hazır olduğunda matında buluşalım. Matında yüzüstü uzan. Ayakların üstünü yere getir. Dirseklerini omuzlarının altına getir. Ellerin arası omuz mesafesi olsun. Ayakların üstü yerde. İlk önce ayaklardan başlayacağız hareket yapmaya. Ayakların üstünü, tırnakların olduğu kısmı yere iyice bastır. Ayak bileğinin önünü. Yavaşça alt bacakları da gerdirip diz kapaklarının yerden kalkmasına izin ver. Kalkabilir. Üst bacakları yere yapıştır. Pübisi yere doğru it. Göğüs kafesini öne doğru uzat ve başını tavana doğru uzat. Nefesi al. Nefes verirken her şeyi bırak ve gevşet kendini. Başın yere ağırlaşsın. Yine aynı şekilde aşağıdan başla. Ayakların üstünden bastırıp hafifçe diz kapaklarının yerden kalkmasına izin ver. Kalçanı yere it, kalçanın önünü yere it. Ve göğüs kafesine doğru aç, omuzlarını geriye al. Başı yukarıya doğru kaldır. Ellerle matı kendine doğru çek, yukarıya doğru uzat. Ve tekrar bırak hareketi nefesi verirken. Bir kez daha yap. Ayaklarının üstünü it yere. Diz kapakların yerden kalksın. Üst bacakları yere bastır, kalçanı yere bastır. Omuzları geriye al. Başı yukarıya doğru uzat. Şimdi yine aktif şekilde kalmaya çalış. Sphinx pozunda. Omuzlar geriye, baş yukarıya. Sol dizini sol tarafa doğru aç. Sol ayak parmaklarının yanı göstersin. Sol dizine bak, kalçanla aynı hizada. Sol dizin topuğunla aynı hizada. Eller yerde. Omuzlar geriye, baş yukarıya. Sağ dizini büküp sağ ayak tabanını ayak parmaklarını diz kapağını çekerek kendine doğru yaklaştır. Nefesi boşalt. Nefes alırken ayağı tekrar geriye doğru uzat. Bir. Nefesi boşaltırken topuğu çek kalçana doğru. Baş yukarıya uzamaya devam ediyor. Uzat yere doğru iki. Bir kez daha. Topuğu yaklaştır kalçana. Ve kal burada. Topuğu kalçana yaklaştır. Başı yukarıya uzat. Omuzları geriye doğru çek. Üç nefes. Ve bacağı tekrar geriye uzat. Matına doğru. Sağ kolunu daldırıp sol kolun altından sağ dizini yakala. Ve sağ tarafına doğru yuvarlanıp sırtını yere getirmeye çalış. Sol kolu, sol kolunu sola doğru uzat. Sağ dizi kendine doğru çek. Bakışlarını sol eline doğru çevir. Sağ bacağın uzun.
Sol omzun yerden kalkmak istiyorsa yere itmeye devam et. İki nefes daha. Ve yavaşça olduğun gibi, olduğun yerde sırt üstüne doğru dön. Ayak tabanlarını kalçanın önüne yere getir. Eller gövdenin iki yanına doğru gelsin. Basit köprü pozu. Sırtın yerde, ayak tabanların yerde. Nefes alışla beraber kalçanı yukarıya doğru kaldır. Nefes verirken yavaşça sırtını, sonra poponu yere doğru getir. Sırtını yuvarlayarak nefes alırken inek sırtını düşünebilirsin. Hafifçe belini, popoyu geriye çıkartıp kalçanı yukarıya doğru itmek. Ayak tabanlarını yere sağlam itsin. Ve yere doğru gelirken ilk önce sırtını, belini yuvarlayıp en son poponu yere doğru getir. Nefes alırken kaldır kalçayı yukarıya. İlk önce sırtını yere getir. Sonra belini. Sonra poponu sanki topuklarına yaklaştırmak ister gibi uzat ileriye doğru. Ellerini başını yerden kaldır, ileriye doğru uza, nefesi boşalt ve bacakları da yerden kaldır, ileriye uzat. Tekrar ayak tabanlarını yere getir. Bir santim daha öne doğru uza ve tekrar sırtını yere getir. Başı kaldır, ileriye uza. Alt bacakları yerden kaldır. Sadece dizlerin hizasını yukarı doğru uzat. Yavaşça ayak tabanlarını yere getir. Bir santim daha öne doğru uza ve bırak kendini yere iki. Kaldır gövdeyi yukarıya. Uzamaya çalış ellerini ayaklarına. Alt bacakları yerden kaldır, uzat. Getir ayak tabanlarını yere. Bir santim daha öne doğru uza ve getir kendini yere. Sağ bacağını sol üzerine doğru tak. Eğer ki dola, dolayabiliyorsan ayağı tamamen dola. Kolları iki yana doğru aç ve iki dizi birden sol tarafına doğru devir. Bakışlar sağ eline doğru. Gövdeni çevir sağ tarafına doğru bakışlarla. Üç nefes. İki avuç içinde tavanı göstersin. İki omzunda yere itmeye çalış. Dizler mümkün olduğunca e, dirseğine yaklaşıyor. Nefes alışını beraber ortaya doğru gel. Çöz bacakları. Ve sağ kolunu kulağın yanından uzat. Sağ tarafına doğru. Gövdeni çevir sağ tarafına. Ve kaldır kendini oturuşa doğru.
Ayaklarınla rahat bir oturuş bul, bağdaş kur. Sağ elini sol dizine yerleştir. Sol elini kuyruk sokumunda arkada yere koy. Her nefes alışında şöyle yapalım. Her nefes alışında yukarıya doğru uza. Nefes verirken sağ eline bastır sol dizine ve geriye doğru arkandan, sol omuzundan geriye doğru bak. Nefes al, hareketi gevşet, ortaya doğru dön. Gövden tamamen öne doğru dönüyor. Nefes verdiğinde de elinden destek alıp, iki elinden destek alıp arkaya doğru çevir kendini. İki. Ortaya gel, bakışlar önde. Nefes ver geriye. Üç. Ve gel ortaya, çöz elleri, rahatlat gövdeyi. Ve yüz üstüne doğru bu sefer matın ters köşesinde. Bırak kendini yere doğru. Dirseklerini getir, omuzlarının altına yerleştir. Ayaklarını geriye uzat. Ellerle yere bastır. İlk önce yine hareketi gevşet başlat. Başın yere rahat bak. Uzuyor olsun. Ayakların üstünü yere bastır. Diz kapakların yerden kalkabilir belki bastırırken. Kalçanı yere doğru it. Omuzlarını geriye al. Başı yukarıya doğru kaldır ve ellerine matı kendine doğru çek. Al nefes verirken her şeyi gevşet. Bir kez daha ayakları bastır. Diz kapakları yerden kalksın. Üst bacakları yere bastır. Pubisi yere doğru bastır. Omuzları geriye al. Başı yukarıya doğru kaldır. Ve bırak hareketi. İki. Son bir kez daha ayaklarının üstünü bastır. Kalçayı yere bastır. Kalça kemiklerini, yan kemiklerini, omuzlarını geriye doğru al. Başı yukarıya doğru kaldır ve uza yukarıya doğru. Bu aktif halde kalmaya çalış ve sağ dizini bu sefer. Sağ tarafta kalça hizasında aç. Sağ ayak parmaklarını sağa gösteriyor. Bak dizinle kalçanın aynı hizada mı? Ve öne doğru dön. Nefes alırken uzasın bacak geriye, nefes verirken sol ayak parmaklarını diz kapağına çekerek topuğunu popona yaklaştır. Nefes al, uzat geriye bir. Nefes verirken çek. Nefes al, uzat geriye iki. Nefes verirken çek. Ve şimdi kal burada. Poponu mümkün olunca topuğunla yaklaştırmaya çalış. Daha doğrusu topuğunu popona yaklaştır. Omuzları geriye al, başı yukarıya uzat. Bacağı geriye uzat. Sol kolunu daldır. Sağ kolun altından. Sol dizini yakala. Sol omzun yere geliyor ve sağ kolunu da geriye doğru, arkana doğru uzatıp getir yere. Birazcık matın ortasına doğru gel eğer çıktıysan matından. Elinle dizini tutup sağ eline doğru bakarak sağ omzunu yere bastırarak kal burada twist'te. Sol bacağın uzun, sağ dizin yere yaklaşabildiği kadar yaklaşsın. Elinle bastırabilirsin dizi yere yaklaştırmak için.
Ve sol elini bırakıp sağ dizi karnına doğru çek. Sağ ayak tabanını orta üzerine koy. Yere, sol ayak tabanını koy yere. Elleri gövdeni iki yana getir. Nefes aldığında kalçanı yukarıya doğru kaldır, omuzlarını geriye al. Nefes verirken getir kalçayı yere. Nefes verişinle beraber başı yukarıya kaldır, kolları ileriye uzat, ayakları yerden kaldır, ileriye uzat. Getir, nefes vermeye devam ederken belki ayakları yere. Bir nefes, nefesi tamamlarken uzamaya çalış bir santim daha öteye ve getir kendini yere. Uza ellerle ayaklara, kaldır bacakları yerden uzat ileriye. Getir yere ayak tabanlarını bir santim daha öne uza ve getir kendini yere iki. Uza kollarla ileriye, kaldır bacakları dizlerle aynı hizada ayaklar. Uzat ileriye, getir ayak tabanlarını yere. Birazcık daha öne doğru uza ve bırak kendini yere. Kolları iki yana doğru aç. Sol bacağını sağın üzerine doğru tak. İstiyorsan dolayabiliyorsan tamamen dola. İki dizi birden sağ tarafına doğru devir. Ve sol eline doğru bak. Elinle dizleri yere itmek için destekleyebilirsin sağ elinle. Bakışların sol elinde. Nefes al. Gel ortaya. Çöz bacakları. Çek dizleri kendine. Sarıl dizlerine. Şöyle bir sağa sola doğru sallan. Ve öne arkaya doğru. Ve oturuşa doğru kaldır kendini matında. Rahat bir şekilde. Yine rahat bir bağdaş kur. Demin hangi ayak öndeyse hatırlıyorsan diğerini koy. Benim sol öndeydi, sağa koydum. Sol elini koy sağ dizin üzerine. Sağ elini kuyruk sokumunun arkasına nefes al. Öne doğru çevril, öndesin. Nefes verirken sol elinle destek alıp gövdeyi çevir iyice geriye doğru, sağ omzundan geriye bak. Nefes al, ortaya doğru gel. Nefes verirken geriye doğru. Ortaya nefes al. Nefes ver, gel, dön geriye doğru. Ve tekrar ortaya doğru gel. Matında sırt üstüne doğru uzan, ayak tabanlarını yere yerleştir. Kollarını ileriye doğru uzat. Ve kollarla ileriye uzamaya devam ederek yavaş yavaş omurları yere getirmeye çalış. Minik hareketlerle. Minik minik minik. Ayak tabanları mümkünse yerden kalkmasın.
Eller gövdenin yanında. Sağ dizi karnına doğru çek. Sağ ayak bileğini sol dizin üzerine doğru yerleştir. Ayak flex olsun. Yani diz kapağını kendinden mümkün olduğunca uzaklaşmaya çalışacaksın. Sağ elini sağ kasın içine, bacağın içine yerleştir. Nefesi boşaltırken sağ dizini kendinden it. Nefes al, gevşet. Nefes ver, it. Nefes al, gevşet hareketi. Bir kez daha nefes ver, it. Ve gevşet hareketi. Sol dizi karnına doğru çek. Ellerini sol bacağın arkasında birbirine ör. Sol bacağın alt kısmı serbest. Sağ dizini kendine uzaklaştırmaya devam et. Yani bu diz kendine sana yaklaşmasın, itebildiğin kadar it, uzaklaşsın. Nefes aldığında sağ bacağını yukarıya doğru kaldır. Sağ topuğundan tavada it. Nefes verirken ayağı yavaşça, dizi yavaşça büküp ayağı point yaparak aşağıya yaklaştır. Nefes aldığında it tavana doğru, ayak flex ve bük. Ayağını point yap. Nefes aldığında it yukarıya doğru. Nefes verdiğinde point yapıp yere yaklaştır. İyice kendine yaklaştır bacaklarını şimdi. Dizin üstünden tutabiliyorsan tut. Ve sağ dizini kendine uzaklaştırmaya çalış. Ama sağ bacağı gövdene yaklaştır. Sağ diz senden uzaklaşıyor. Sol ayağın point. Sırtın yerde, başın yerde, başın gövden, üst gövden sadece çok rahat. Sadece alt beden, kalça çalışıyor. Elle ayağın bağını çöz, kolları iki yana doğru aç. Ve sol ayak tabanını yere koy. Hiç bacakları bozmadan iki gövdeni sol tarafa doğru devir. Sağ ayak tabanın yere gelsin. Ve sağ dizini kendinden uzaklaştırmaya devam et. Bakışları sağ eline doğru çevir. Sağ dizi tavanı gösterecek şekilde uzaklaştır kendinden. Sağ ayak tabanın yerde. Bir nefes al, boşalt. Ellerinde bakışların, sağ elinde bakışlar. Gel ortaya. İtir ayak tabanını tekrar ayağa, tekrar ortaya doğru. Ve çöz. Sağ ayağını koy solun yanında yere. Sol dizi karnına doğru çek. Sol ayak bileğini sağ dizin üzerine yerleştir. Ayak parmaklarını diz kapağına doğru çekmeye devam et. Sol elini bacağın içinde yere getir. Nefesi verirken it bacağını elini. Nefes al, gevşet hareketi. Nefes ver, it. Nefes al, gevşet iki. Nefes ver, it.
İtmeye devam et. Diz aynı şekilde aktif kalmaya devam etsin. Sağ dizini karnına doğru çekip elinle sağ bacağın arkasından sarıl. Sol elini deliğin içinden geçiriyorsun. Nefesi verdiğinde ayak burada point. Yukarıya kaldırıp nefesi al, topuğundan tavana doğru it bir. Nefes verirken ayak parmak ucunda sanki matına dokunacakmışsın gibi yavaşça ayağı indir aşağıya. Nefes alırken ayağı parmaklarını diz kapağına doğru çekip flex yap. iki. Nefes al, uzaklaştır. Nefes ver. Çek yukarıya. Üç. Ayağı yere uzat, ayak parmak uçlarını yere uzansın ve iki elini dizin üstünden yakala. Sarıl dizine. Nefes verirken iyice kendine yaklaştır. Sağ dizine. Sol bacağın hala aktif. Sol dizini kendine uzaklaştırmaya devam et. Sırtın yere yapışmış halde. Başın yerde. Sol kaval kemiğini gövdene yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Ama sol dizi yaklaşmasın. İtebildiğin kadar it sol dizini kendinden uzaklaştır. Gevşet hareketi, çöz ellerini, koy sağ ayak tabanını yere, kollarını iki yana doğru aç, T harfi gibi omuzlarla aynı hizada. Ve bacakların hareketini hiç bozmadan sol ayak tabanı yere gelene kadar bacakları sağ tarafa doğru devir. Bakışlar sol elinde, sol dizini kendine uzaklaştırmaya devam et. Sol ayak tabanını yerde itmeye çalış mümkün olduğunca. Ve sol diz senden uzaklaşsın. Başınla ayak dizlerini aynı anda ortaya gelebilecek şekilde kaldır. Kendini ortaya gel. Çöz sol ayak tabanında. Yere getir sağın yanında. İki dizi birden kendine doğru çek. Dizleri ayır. Ellerini ayaklarının dışından yakala. Serçe parmağının olduğu taraftan. Ve ayak tabanlarını da tavanı gösterecek şekilde ayır şimdi. İyice diz kapaklarını yere itmeye çalış. Kalçan yerden kalkmasın. İtmeye çalış kalçanı yere. Ayak tabanları tavanı göstermeye devam ediyor. Dirseklerin bacakların içinde. Nefes al. Boşalt nefesi.
Ve sağa sola doğru sallan mutlu bebek pozunda. Salla kendini sağ tarafa ve sol tarafa. Ve düşüp sağ tarafına doğru devrir. İki ayak üst üste gelsin. Ve nefes al, tekrar kaldır kendini ortaya. İki diz birden bu sefer sol tarafına doğru devir. Ve gel ortaya. Sağ tarafına. Gel ortaya. Sol tarafına. Ve gel ortaya. Ve ayak tabanlarını tavada göstermeye devam etsin. Kalçayı hafif sağa sola sallamaya devam et burada. Ve çöz ayakları. Uzat ayakları teker teker matın iki köşesine. Avuç içlerini tavanı göstersin. Sırtın ortasını yerden kaldırıp kürek kemiklerini birbirine yaklaştır ve sırtını yere koy, omuzlar yere yakın. Derin nefes al burnundan. Ağzından boşalt. Bırak bedenin bütünüyle matına. Ağırlığını teslim etsin. Hareketsiz bir şekilde sadece nefes alışverişlerine kal. Kısa bir sürede olsa. Namaste.